Yıllardır Tayland'a gelip de böylesine olağanüstü güzel bir eseri görmediğim için kendimi affedemiyorum.
Merhaba, bu hafta Airport'ta bir habercinin yolculuğu, seyahatleri var. Coşkun abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bir habercinin yolculuğu tabii çok farklı boyutları var. Sizin başınızdan geçen ilginç olayları biliyorum da.
Valla hava yolculukla ilgili bölüm var. Bir de bizim ayaklar işte.
Hava yolculuğu da dahil, gittiğiniz o Afrika'sı da, Güney Amerika'sı da, buradaki maceraları da dahil bize bir seçki istiyoruz ama aklınızda kalan bence en böyle çarpıcı seyahat ne oldu?
Şimdi dünyada kaçırılan bir uçağın içinde röportaj yapan ilk ve tek gazeteciyim.
Evet. İlk gazeteci Diyarbakır'a
Düşen uçağın içinden kurtulan çok yolcu arasındayım ama bizim bir uçağımız bir de bir Borneo seyahatinde bir kasa uçaktı. Bayağı çakıldık ve içinde ben çakılma anını çektim. Bu da ayrı bir skor. Onun dışında bir savaş uçağında,
kaçırılan uçakla ilgili detay vermediniz.
onu vermeyeyim, onu çok konuştuğum için özel bir seyahat.
Evet.
Biraz daha insanlar araştırsınlar. Biliyorsunuz havacılık tarihinde bu tür olaylar önemli. İşte 1980 14 Ekim'de Diyarbakır uçağıydı. Turgay Bey'le içindeydik bu uçağın.
Evet.
Selim Edes de uçaktaydı. O inşallah ileride bir film olur. Hep beraber izleriz.
Ya ilginç bir film konusu olacak. Neden çekilmez?
Valla sponsor buldu.
Evet.
<laughs> Ona bul.
Sponsor.
Çünkü dünyada havacılık tarihinde yaşanmış bir ilk ama Türkiye'nin o 80 yılını çok iyi anlatan bir olay. Yani askeri darbenin, çünkü darbeden bir ay sonra yaşanmış bir olay. Halen kare kare kafamda zaten fotoğraflar olduğu gibi duruyor. Zaman zaman bakıp ya biz nerelerden geldik? Yani benim şu anda beynimde bir yerde bir anevrizma var.
Evet.
Bir sten tüfekle kafama vurduklarında oluşan bir baloncuk. Bir ara beyin kanaması geçiriyordum. O uçak yolculuğunda. İlk kez doğum yerimden ötürü işkenceye maruz kaldığım bir olay. Yani yine o dönemde yaşanmış bir şey. Diyarbakır'ın meşhur cezaevinde 4 gün konaklandı. O da bu şey uçak vasıtasıyla.
Başka bir. <laughs> Ben sizin ilk yolculuğunuzu merak ediyorum. Her şeyi anlatıyorsunuz da ilk uçağa ne zaman bindiniz?
Şimdi ilk uçağa 1900 açıkçası yani 17 yaşındayken ilk uçağa binme girişimim İstanbul'dan Bursa'ya gitmek vardı.
Neden girişim derken böyle?
Para biriktirdim, uçağa binecektim, binemedim.
Evet.
Sonra İstanbul'dan Adana'ya gittim. İlk. 17 yaşında kendi paramla gezmek için gittim sadece. Uçağa binmek için gittim. Çünkü merak.
Merak için.
Uçak benim kafamda diye ben hem doktor olmak istiyordum hem gazeteci olmak istiyordum ama Mr. No gibi de uçağımı kendim kullanmak istiyordum. Yani bir tarafta doktorluk, diğer tarafta uçan bir gazeteci düşünebiliyor musun? Ben bunu 60'larda okuduğum o çizgi romanlarda Mr.
Hayal ediyorum.
No'yla o Amazonlarda uçuyordu. Ben de dünyayı dolaşıyordum. DC-8'ler vardı. DC-9'a binmiştim, benim ilk bindiğim uçaktı. Hep anlatılan o jetle o kalkış sırasında vücudumun farklılığını ne hissedeceğimi düşünmüştüm.
Farklılığı.
Ve gariptir, tesadüf olarak da tanıyan bir yolculuk girişimiyle bir Diyarbakırlı tanıdığım bir, böyle o zaman, o dönemin varlıklı bir iş adamı çok merak ettiğimi anlamış, gitmiş kokpitteki pilotlara söylemiş, beni kokpite soktular. İlk seyahatimde kokpite girdim, düşünebiliyor musunuz?
İlk seyahatte kokpite girdin. Ha, güzel.
Muhteşemdi. Tabii makinem yoktu yanımda. Öğrencilik dönemimin alıntısı.
Şimdi siz tabii biz Türkiye ölçeğinde ilk yolculuğunuz falan konuşuyoruz da ilk yurt dışı seyahatinizi ne zaman yaptınız?
Kaçak yollarla yaptığım iki yolculuk var. Biri İran'a, biri Irak'a. Irak'a ve İran'a o dönemde merak ediyordum yine 17'li yaş döneminde.
Evet.
O meraklar beni götürdü. Ardından ben yine 17 yaşımda biriktirdiğim parayla bir otobüse atlayıp Romanya'ya kadar gittim.
Bu sefer normal yollardan gittin.
Normal yollar, normal babamın imzasını taklit edip, çünkü 18 doldurmadan pasaport verilmiyordu.
Pasaport falan aldın. Evet.
Babamın rahmetlinin imzasını taklit ettim, pasaportumu aldım. Ama gazeteciydim, Gün Gazetesi'nde çalışıyordum. O yollarda bir de solcuyum, dünya solu nasıl, sosyalizm gerçekten anlatıldığı gibi mi diye merak ettim.
Evet.
Bulgaristan'da gittim. Çalışma kamplarına girdim orada. Öğrencilerin çalışma kampı. Romanya'ya gittim. İlk kez bir çıplaklar kampına girdim. Çünkü hep anlatılır bizde.
Hı. Böyle.
İşte yanımızda iki tane ne diyeyim, kilotlu çorap veya bir bluzum götürdüğümüz zaman bayanların bize bakışı nasıl oluyormuş diye. Bütün bu meraklar beni dünyaya gezdirdi ama ilk Avrupa seyahatimizi Savaşlar'la beraber yaptık. Onun rahmetli Şükran Ay teyze annesiyle onun bir konserini vesile yapıp bütün Avrupa'yı dolaştık.
Güzel bir vesile.
Otostop. Yani şimdi gezmek para isteyen bir şey değil aslında. Yani insan çok ucuz maliyetli.
İçeride arzu değil mi? Daha çok
Tabii ki o. Ama bizim ne yazık ki Türkiye'nin bu kadar geri kalmasının sebebi o gezme içgüdüsünün, merak içgüdüsünün özellikle anneler tarafından bastırılması. Benim çocuk oraya gideceksin, ne yiyecek ya, ne yerse yesin.
engellen.
Yani düşünebiliyor musun? Her gün, her yıl Türkiye'ye dünyanın öbür ucundan 14-15 yaşında çocuklar geliyor. Tek başlarına geliyorlar bunlar. Geziyorlar da. Üstelik gittikleri yerler Artvin. Yani sizin bölge. Doğu'yu dolaşıyorlar. Bunlar ne yiyor diye anneleri merak etmiyor. Hangi odada kalıyorlar kimse merak etmiyor. Uyku tulumunu koyuyor çantasına gidiyor.
İnanılmaz. Okşadıkça kokuyu veriyor. Gariptir. Kapsüller, nektarini bulunduran kapsüller dokundukça patlıyor. O yüzden arılar lavanta üzerine ayrılmıyorlar. Muhteşem bir kokusu var.
Epeyce gezdiğiniz yerlere baktığımızda aklıma bile gelmiyor yani. En uç noktaları bile sizde keşfettik biz.
Valla
Şu an mesela kendinizi rahat hissettiğinizde, yani habere yolculuk değil de normal bir seyahat etmeyi planlasanız, o gezip gördüğünüz yerler arasında nereye gitmek istersiniz?
ben şimdi her sene bazı yerlere gitmek zorundayım. Yani diyorum ki benim oradaki ruhum hiçbir şey yok.
Yani kamera yok, fotoğraf makinesi yok, haber yok.
Yani her sene bir Paris'e gitmek zorundayım.
Evet.
17 senem geçti. Her sene bir Tayland'a gitmek zorundayım.
Yani Siyam coğrafyasında nedense çekiyor. Hindistan'a gitmek zorundayım. Ben bu sene Kumbela'ya gittim. Eşimi de kızımı da götürdüm. Düşünebiliyor musun? 120 milyon insan 55 gün Ganj'da hac yaptı.
Yıkan.
Normalde bakmaya bile çekinirsiniz ama o ortamda kaldık. Hatta biz de beraber arkadaşlar geldiler. Daha görüşemiyoruz kendileriyle. Çünkü daha kendilerine gelmediler yani o ortamda. Sözde gezen arkadaşlar bunlar. Ben bunu hissediyorum. Ama bana böyle çok plastik yerler açıkçası cazip gelmiyor. Yani her şeyin plastikten yapıldığı, sözde konforun olduğu, havanın air condition'la ısıtılıp soğutulduğu yerler bana pek o kadar cazip gelmiyor. Görüyorum. Ama o plastik konfor beni rahatsız ediyor. Bir New York'u her sene özlüyorum. Ne diyeyim size? Bir İtalya'da Roma olsun, Florence olsun özlüyorum enerjisi olan yerler. Çin, şu anda gidemiyorum. İnşallah izin çıkar da giderim. İstiyorum.
İlk uzun uçuşunuzu nereye yaptınız?
Uzak Doğu.
Uzak.
Tabii ilk uzun uçuşum söylersem şimdi çok komik. 1900 yani İran, Irak Savaşı'nda Amerika'ya gittim ben. Concorde'la gittim üstelik. İlk Concorde'da orada bindim. Filmleri taşımak için, yani çektiğim fotoğrafları değil, çekilen fotoğrafları Frankfurt, yani Tahran, karayoluyla Doğu Beyazıt, oradan bir arkadaşımın desteğiyle çok hızlı bir arabayla alınıp Erzurum Havaalanı, pistte Ankara uçağına bindim.
Yıkam
Ankara uçağından direkt Frankfurt'a gittim. Frankfurt'ta bir motosikletli beni aldı. Paris'e götürdü. Paris'te saat 11'de kalkan Concorde'a bindim. Newsweek dergisinde İran-Irak Savaşı'nın ilk fotoğraflarını yetiştirdim.
bana yetiştirdiniz.
Bu rekordur yani. Concorde'a bindim o yüzden. Concorde'a ikinci binişim çok absürt bir şekilde ama İrlanda'ya kendim para verip bindim ama iki mak olmadı. Yani şeyini kaldırtmadı. Çünkü kısa mesafe olduğu için alçak uçuş yaptı.
Hı hı, o
Normal uçuş yaptı. O dönemde ilk yaptığım uçuştur ama gariptir. Yine 80'li yıllarda gitmek istedim. Manila'ya gitmek istedim. Şimdi Paris'te yaşıyordum o zamanlar. Yaptığım yolu anlatayım size. Ucuz bilet buldum. PIA Hava Yolları, Pakistan Hava Yolları.
hı hı.
Paris, Frankfurt, Kahire, Dubai, 6 saat 7 saat bekleme. Karachi 2 gün bekleme. Bangkok, Manila.
Bir haftaya yakın.
1982. Yani 3 günde giden gidiyorsunuz. Yani havacılık öyle bir hale geldi ki niye Air France'la direkt gitmediniz? O zamanlar uçakların menzilleri bugünkü gibi değildi.
Evet.
Yani Boeing 747 olmasına rağmen. Ama böyle ucuz şirketler sizi dilenci vapuru gibi götürüyorlardı. Havacılık çok değişti. Ama maşallah diyorum, burada cama vurayım, o da aynı etkiyi verir de Türk Hava Yolları gerçekten önemli bir yere geldi. Yani bunu
Yurt dışında bu yemek sorunu yaşamıyorsunuz. Yani gittiğiniz yerin tadar mısınız, yer misiniz?
yok. Her şeyi yerim. Yani lezzetli yemeği severim. Ben kendim yemekte yaparım. Ama aç kalmak durumundaysam her şeyi yerim.
Ne bulsam yerim diyorsunuz.
Yerim.
Hatta bir
Bir de bazı yerlere kıramayacağınız yemekler oluyor. Yani fare getiriyor. Hayır deseniz kafanızda bir namlu var yani.
onu diyecektim.
Onu yiyorsunuz, mecburen yiyorsunuz.
Öyle bir şeyiniz vardı.
Var yani fare de yedim. Çürümüş et bile yedim ben. Çürümüş et bile yedim.
Orada ne sebep, açlık mı?
Çattı açlıktan. Açlıktan. Bayağı içindeki böcekleriyle, kurtlarıyla eti kaynatıp yedik.
Hiç bu şeyi, kulvarı değiştirmek istemediniz mi? Hep böyle macera peşinde koşmak yerine.
Hayır, hayır. Daha ben Suriye'den yeni geldim. Bir Suriye belgeseli yaptım.
Değişmeye de niyetim yok diyorsun.
Yani eskisi kadar böyle hadi gidip de, çünkü eskiden ben 3 ay, 5 ay kalırım. Yani şey bilir mesela Murat bilir. Murat Mısır'dayken ben bir gerekçe yaratıyordum. Murat'ı görmek için gidip 3 ay kalıyordum. Yani oradan bilmem Sudan'a iniyordum. Oradan işte ne diyeyim Güney Sudan'a iniyordum. Oradan Kenya'ya geçiyordum. Yaşam böyle. Şimdi bizde çok insan yok. Şu anda var.
Doğru. Afrika'da bile hiç ummadığınız yerden
İnanılmaz sayıda Türk pilot var. Yani gerçi çok herkes rehber de var, pilot da var.
hem pilot var hem değişik kategorilerde, değişik sektörlerde.
Okullar çok önemli tabii. Yani bu okullarda unutmamak gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin tanıtımında çok ciddi bir misyon üstlendiler. Yani siyasi bakışları beni ilgilendirmiyor ama Türk'ün tanınmasında o okulların yaptığını Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir Dışişleri Bakanlığı yapmadı. Bundan 6 ay önce Kamboçya'ya gittim. Phnom Penh'e indim. Karım, kızım yanımda. Bir baktım pasaporta, aa Türk müsünüz dediler. Evet dedim. Korktum ya dedim, şimdi karıma rezil olacağım.
Türkçe mi diyorlar bunu?
Ha, İngilizce.
Evet.
Buyurun dedim. Siz dedi VIP'ye alacağız dediler. Meğer havaalanı müdürü oğlu Türk okulunda okuyormuş. Yıllar önce bunu İngilizler, Fransızlar yaptılar. Şey gibi, yani bu Amerikan kolejleri gibi. Kendi kültürünü tanıtıyor, yereli tanımak için insanları yetiştiriyor.
Evet.
Bir tek olayımız var. Böyle duygusal politikalarla, işte günlük çıkarlarla bize eğitimli, ben kendi örneğimi vereyim. Gezen, gezerken neyle karşılaşacağını hesabını yapmayacak bilgi donanımlı insanlar var. Onları yetişmek lazım. Türk Hava Yolları'nın ben açıkçası tavsiyemdir. Çünkü o artık o hale geldi. Gençlerimizin gezmesi için gerekirse indirimli bilet. Çünkü 16-26 yaş arası veya 18-28 yaş arası gençler, bir zamanlar İATA kartları vardı hatırlarsınız.
Evet.
Onun gibi bu şey tren kartlarında olduğu gibi desinler ki şu dönemlerde yaz olsun kış olsun onların tanımalarına imkan verecek coğrafyalarda büyük 5 yıldızlı otel değil. Çünkü 5 yıldızlı otel o garip bir travma yani bizim için.
Öğrenci, evet.
Hayır, o bölgenin çocukları nasıl yaşıyorsa bunları yapsınlar. Yani muhteşem olur.
Vallahi hem Türk Hava Yolları'na hem annelere hem ailelere hem gençlere epeyce tavsiye evet verdiniz.
Ben rehberlik yaparım. İlkinde ben varım. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Bize de moral verdiniz, zevk verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Katıldığınız için tekrar teşekkürler.
Çok teşekkürler.